otuz Ağustos kutlamaları sırasında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin ana bina girişinde gerçekleştirilen törende özellikle kameraların göreceği noktaya bilinçli olarak yerleştirilmiş gizemli bir tablo dikkatlerden kaçmadı. Aynı tablo daha önce iki bin yirmi bir yılının otuz Ağustos'unda da görülmüştü. Ancak üzerinde çok fazla durulmadı. Tabloyu dikkatli olarak incelediğimizde göze bazı ayrıntılar çarpıyor. Yarısı erkek yarısı kadın, tek gözü kör bir yüzle karşılaşıyoruz. Gören gözün içinde, açılan kapının içinden bize doğru gelmekte olan bir varlık ki bu varlığın tek dünya hükümetinin lideri olabileceğini düşünüyorum. Gözün hemen altında One Humanity, yani tek insanlık yazıyor. Tek insanlık, tek dünya devletini, tek gözü, tek dünya dinini yani deccalizmi ifade ediyor.
Tek millet diyor muyuz? Tek bayrak diyor muyuz? Tek vatan diyor muyuz? Tek devlet diyor muyuz?
Tek tip insanlık, tek tip yasalar, tek tip devlet, tek tip yaşam ve tüm bu yeni yaşamı kontrol eden tek gözlü bir lider. Yani Deccal'in bizzat kendisi. İktidarından muhalefetine, muhafazakarlardan laik ve seküler kesime, milliyetçisinden terör destekçisine, ırkçısından sosyalistine kadar tüm siyasilerin yeni dünya düzenine yeşil ışık yakmaları sizce de ilginç değil mi? Yıllardır düşman gibi gösterilen grupların söz konusu tek dünya devleti ve yeni dünya düzeni olduğunda nasıl aynı kararları verdiğini, nasıl birleştiklerini hayretle seyrediyoruz. Her konuda kavga eden, kendi kitlelerini harekete geçirerek ülkedeki nefreti körükleyen, destekçilerini manipüle ederek karşıt görüşten insanlara olan düşmanlığı besleyen aktörlerin iklim krizi, pandemi, akıllı şehirler, sıfır karbon gibi konularda bir anda aynı safta yer almaları onların aslında küreselci elitler tarafından yönlendirildikleri gerçeğini karşımıza çıkarıyor.
Yeni tedbirleri devreye alıyoruz. Kamu harcamalarında disiplini koruyacağız. Geleneksel banknotlardan dijital paraya geçişi planlayarak sermaye piyasalarının güncel teknolojiler ışığında derinleşmesini sağlayacağız.
Türkiye adım adım iktidarıyla muhalefetiyle tek dünya dininin kurbanı haline getirilirken binlerce yıldır devam ettiğine inanılan kadim Türk teşkilatının temsilcileri neden suskun? Yoksa böyle bir yapılanma sadece Kurtlar Vadisi senaryosundan mı ibaret?
Küresel ısınma dönemi bitti, küresel kaynama dönemine geçildi dedi. Pandemide gördük, yani bir virüsün bile dünyayı ne hale getirebileceğini, tanımadığımız çok sayıda virüsün ve bakterinin yayılması demek, buzullar ve e, yağmur ormanlarının yok edilmesiyle bu bambaşka bir tehdit ortaya çıkaracak. İkincisi, tabii seller, e, toprak kaymaları hem dünyayı daha yaşanmaz hale getirirken aynı zamanda da büyük kitlesel göçlerin sebebi oluyor. Burada da büyük kitlesel göçlerin sebebi oluyor. Burada büyük kitlesel göçlerin... Dolayısıyla bunlar hem insani bir takım sorunlara yol açıyor, hem de ülkeler açısından milli güvenlik problemi diyebileceğimiz bir takım kaosların ortaya çıkmasına yol açıyor. Şimdi biz Paris İklim Anlaşması'ndan İklim Şurası'na kadar son derece önemli değerlendirmeler yaptık hükümetlerimiz döneminde. Bu iklim yasasıyla birlikte esasında ülkemizi tüm bu iklim problemlerinin içerisinde küresel ısınmanın adeta küresel kaynamaya dönüştüğü bir dönemde bizim neler yapabileceğimiz konusunda hangi tedbirleri alabileceğimiz, ülkemizi bu konulardan bağışıklık sistemini güçlü bir şekilde nasıl çıkarabileceğimiz konusunda bir yasal düzenleme olacak.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in açıklamalarını duydunuz. Birleşmiş Milletler, Davos, Klaus Schwab ve Bill Gates karışımı bir söylemde bulunuyor. Sözde iklim krizleri ve yeni virüslerle millet korkutularak önümüzdeki günlerde karşımıza getirilecek ve Türk milletini tek dünya hükümetinin kölesi yapacak olan anlaşmaların zemini hazırlanıyor gibi. Gelelim otuz Ağustos kutlamalarının simgesi haline gelen o gizemli tabloya. Anadolu Ajansı tarafından yapılan haberde de çekim açılarının tek gözü kapatacak şekilde kasıtlı olarak ayarlandığını görüyoruz. Tek göz tıpkı tabloda da yer verilen One Humanity, yani tek insanlığı ve tek gözlü Deccal'i simgelemektedir. Bilindiği gibi Deccal tek gözlüdür. Hazreti Muhammed'in hadislerinde de Deccal'in özellikleri etraflıca tarif edilmiş ve tek gözünün kör olduğuna vurgu yapılmıştır. Deccalizm bir sistem olduğu gibi bu sistemin yöneticisi olan kişiye de Deccal denilmektedir. Onun en büyük özelliklerinden biri de insanların büyük çoğunluğunun Müslüman, ateist, hacı hoca fark etmeksizin ona tabi olacaklarıdır.
Bu tabloda günümüzden yedi yıl önce Birleşmiş Milletler İnsani Yardım teması üzerine tek insanlık adıyla farklı sanatçılara çizdirilmiştir. İlk defa yirmi üç ve yirmi dört Mayıs iki bin on altı tarihlerinde İstanbul'da düzenlenen Dünya İnsani Zirvesi'nde tanıtıldı. Tabloda insani krizlerden, yani savaşlar, göç, mülteciler, kıtlık ve salgın hastalıklar gibi krizlerde insanlığın birleşerek tek insanlık adıyla bir dünya düzenini kurmalarını temsil etmiştir. Peki tek insanlık ne anlam ifade ediyor? Bütün insanlığın yeme içmesinden tutun da giyim kuşamına, aldığı nefese, tüm vücut hareketlerine kadar bir algoritma tarafından kontrol edilmesi, daha doğrusu köleleştirilmesi demek.
Teknolojinin insansız bir dünyaya doğru evrilmeye çalışıldığı tarihi yol ayrımında biz insanın fıtri güzellikleri üzerinden yeni bir dünya düzeni kurulmasına öncülük etmenin sorumluluğu.